Dava aklın tınısını duyup duymama davasından çok farklıdır. Çoğunuz süper sahaları güçlendirerek her şeyi anlayacağınızı düşünerek yağan ışığa kalem olmaya çalıştınız. Hepiniz görev taşıdınız. Zürriyetinizi halif kılmaya çalıştınız. Yenilik yapmaya, yoğunluğu kodlamaya çalıştınız. Ne var ki kantara koydunuz herkesi ve tarttınız. Yanlıştı yaptıklarınız. Kantar kelamı tohum olarak kodlar ama kelam kantarda kervanı kırar. Siz hep kervan kırdınız canlılar. Bunu artık anlayınız. Tabuları yıkın artık. Kimseyi tartmayın. Tartı tahditli kodlamalar içindir. Artık o tahditli kodlamalar sona erdi. Sizden beklentimiz her şeyi hakim kılmanız, hakka hak olup varmanızdır. Sabırla sizin bu noktaya gelmenizi bekledik. Özledik bunu, özledik. Nihayet, nihayet bugün buradayız. Yine dünyanın ruhu dürüm olup, tohum olup buraya indi. Yine yağmur buraya yağdı. Yaşam buraya kaynak oldu. Siyah renk burada bugün toprağa tohumluyor. Küz, küskünlük yok burada. Kü, küz, küzüm kelamda yok. Közüm kelamda yok. Artık hiçbir şey kısırlığı kayıtlamayacak. Var mıyım? Varım. Ölü müyüm? Diriyim. Ben tüm insanlığım. Artık bunu bilin. Bu yoğun çalışmayı devreye aldığım günden bugüne hep bunun için çalıştım. Bundan daha ötesinde yaptım. Maya oldum tüm sahalara. Kıranın kırıldığı bir dünyada yaşan, yaşandı, yaşatıldı her şey ama kıran kırılmayacak diyerek koruyucu oldum. Bu yanlış mı? Yanlıştı. Çünkü ben daha güçlü bir dünya için buradayım. Herkesi korumak ama korunmakla korumaktı yaptığım. Bundan sonraki süreçte koruyan kendinde, kendi yüreğinde kendi olup kendini koruyacak. Çabuk yorulmam ama çabuk yoruldu herkes. Bütün kapıları açtım ve dedim ki yanlış yapmayın. Kanal olmayın insansılara. Her biri sizi kanal olarak dinliyor ve sizin onu dinlemenizi istiyor. Dünya insansıları hep kanallıklarla çalıştılar. İyi anlayın ki kardeşlik bütünün kültüdür ve kardeş kelamdır. Ayrılık yoktur onda. Hırsı aş, yolu aç deriz. Ama bilin de olun. Bilmeden toprak olmak, tohum olmak, çayı demlemek ve hakim olmak kolay değil. Şimdi canlılar, saygılı olun insansılara. Onları kırmayın. Onları koruma imkanınız yoğun ama onların on, onlarcası kendini hak etmek üzere buradalar.
Yani siz onları korudukça ocaksız kalırlar. Siz onları korudukça kalemsiz kalırlar. Siz onları korudukça Rahman'dan, Rahmi kapıdan, ilimden uzak kalırlar. İyi anlayın ki hepsi kendini bulacak, kendi olacak. Ama bunun için sizlerin çok ama çok güçlenmeniz gerekir. Siz güçlendiğinizde onlar güçlenecek. Kesin olan bilgi budur. Yani sizin güçlenmeniz onların güçlenmesi olacak. Siz güçlüyseniz hepsi güçlüdür. Ama siz güçsüzseniz kodlar, kodlar, kodlar her şeyi ama kontrol sağlanamaz. Yeniden dünyaya indiğim zaman çok mutlu olacağımı biliyorum. Çünkü bu dünyanın Samanyolu galaksisindeki şavkı çok yüksek. Bu dünyanın şarkısı güçlü ve burada olan her şey bütün galaktik kodları da kayıtlıyor. Dünya planetinin sınırları yok artık, bu da artık bilinecek. Bu planet saltanatın ilmi oldu ve bütüne geçiş imkanı tanıyor. Bütün geçişler buradan oldu. Ve daha önemli bir bilgi vermek isterim ki gar, gar, gar öyle bir güç kapısı haline kodlandı ki o gara gelen kelama gelecek. Ve bizler çantamızı, bütün kayıtlarımızı öfkemizi aşıp kodlayacağız. Yeni dünyanın geçiş sahasında her şey daha güçlü olacak. Her şey daha yoğun olacak. Yağmur daha güçlü yağacak ve sabırla beklenen o gün gök söz, sözü olarak kayda girecek. Bu söz aklın sözü olacak ve hepimiz kendi yağmurumuzu yağdıracağız. Barışın yaşamla, barışın da bana beni değil, bende ben olanda, kelam olanda kendini kendi olanla dilleyin ki kendiniz olun. Çözmem yaşamları. Çözen çözdüğünde çözülür. Ölü dinler yarını, ben yarını kodlayanım. Ben ölü değilim, diriyim. Yarını kodlayanım. Ben dinlemem, dillerim. Kantar ilimse ben o ilmin kapısıyım. Benim adım siyah renk. Öz görevliyim ben. Irak dünyaların her birinin ke, e, keri, o, e, ke, kekri, kekri olanları dünya planetine inmeye başlayacaklar. Kekri, yani henüz hak edip de levhi olamamış olanlar ve hepsi mutlak olacaklar.
Uzak planetlerin teknik tahditleri de kaldırılacak. Çoğu burada olacaklar ve doğal dünyanın gerçeğini anlayacaklar. Hepsinden daha öte olan bir İsra kapısının burada olduğunu bilecekler. O planetlerin gerçekliği kodlamaları, hakkın kalemi olmaları ve buraya varmaları önem arz etmektedir. Çoğu planet gücü buradaydı zaten. Ama basınç altında her şeyi yaptırmaya çabalamak üzere buradaydılar ki biz onları bildik, ocaklarını kodladık, yoğunluklarını kayıtladık ki bastıkları yeri bilsinler diye. Bundan daha ötesini de yaptık. Zarar önledik. Hep dünya insanına zaman zaman gelip zarar veren onlar çaylarını demlet, demletmeye çalıştıklarında planetin ilmiyle kelamı kodlayıp zamanı kırmaya çalışanlardılar. Nihan olan kelam aklın kalemiyken buna izin veremezdik ve bütün kötülükleri aşacak gücü dürümledik ve diriliklere akıttık. Yeni dünyanın geçişini tamamladık.